Mesut Özil'i Fener'e getir gibi benim biricik seyircilerimden, kardeşlerimden güzel güzel teklifler var. Mesut Fenerbahçe, ben yani yakında sanki güzel şeyler olabilir diye düşünüyorum. Yani öyle hislerim var. Mesut'u çok seviyorum. Fenerbahçeliyim. Bu konuda elimden benim de bir şey gelirse yapacağım. Bu konuda bir çaba içerisindeyiz. Hani anlatmak isterdim ama çok da anlatamıyorum işte. Sonra anlatırız onları. Başkanımız bu konuda bence zamanı geldiği zaman, çünkü bu işlerde şöyle bir olay var. Şimdi kontratlar var biliyorsunuz. Kontratın bitmesi gerekiyor en basitinden. Ama Mesut'un kontratı bittiği zaman bence favori Fenerbahçe olur. Çünkü başkanımız Mesut'u getirebilecek bir başkan. Ben de bu konuda elimden ne gelirse yaparım. Şimdi Nisa